Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayalım lütfen. Bakın emek veriyoruz o kadar. Yani biraz gayret. Tarlayı biçtiriyoruz bu şekilde bakın. Tarla da baya büyük yani ucu bucu yok. Göğer biçer girdi. Burası yulaf. Biçiyor. Traktörler orada. İki tane traktör orada. Bizim büyük traktör de burada. İşler bu aralar yoğun. Bugün tam altı tane mi yedi tane tarla var, biçtireceğiz. Maşallah subhanallah, bu sene ekin güzel. Arkadaşlar burayı domuzlar mahvetmiş. Domuzlar buraları bir görseniz var ya. Şimdi şu yukarı baş, alt baş baya bir mahvetmiş domuzlar. O yüzden biçtirmek zorundayız. Yoksa iyice mahvedecekler. Yani onların da yeme hakkı var ama fazlasını yiyorlar. Sürü geliyorlar. otuz kırk tane mahvediyorlar. Hemen yulafın başında da mısır var. Bakın arkadaşlar yulafın başında da mısır var. Mısırı domuzlar sevdiği için oradan çıkıp buraya giriyorlar. Bir hafta on gün sıkı işlerimiz var. Belki de on beş günü bulur. Tarlalar biçiliyor. Bunların buğdaları var. Hepsi istif edilecek, satılacak var, satılacak. Bunlar hep saman olacak. Köye gidecek. Köyde içerilere koyacağız. Baya bir yoğun işimiz var. Bugünkü işimiz de bu tarla biçmek. Arpa, buğda, yulaf götürmek. Maşallah bu sene ekinler çok güzel. Bakın arkadaşlar. Ta benim nereme geliyor? bir seksen altı boyum var. Benim ta göbeğimin üstüne çıkıyor. Yani bir karıştı üstüne çıkıyor yulafın boyu. Bakın böyle görürsünüz zaten. Şuraya adam çok güzel biçmiş ya. Resmen kazıtmış. Bakın. Toprağıyla bir biçmiş yani. Gerçekten güzel biçiyor adam. Daha çok biçilecek yeri var bu tarlanın. Baya büyük bir tarla. Bakalım Allah hayırlısı. İnşallah bitiririz bu akşama.
Orada iki tane traktör var. Onlar da hazırda bekliyorlar. Biri benim küram, diğeri de bizim diğer traktör. Bakın diğeri bizim dört yüz seksen. Büyük traktörde benim küram var onun. Orada bekliyor. Yulafı taşımak için. O bir tanesi doldu orada. Yulafın bir tanesi doldu orada. Ramuk çok az bir şey alır. Bu da doldu. Bakın arkadaşlar bu da doldu. Bu da bence daha almaz. Şimdi bir sonraki şeye geçtiğimiz zaman tarlaya, buğday, arpaya, oraları da size göstereceğim. Şimdi içeri gelsin yanıma, bakayım nasıl bir şey size göstereceğim. Bakın domuz buradan girmiş içine. Buralarda böyle yemiş. Buralarda da yatmış. Arkadaşlar bakın buralarda da yatmışlar içinde domuzlar. Bakın abi biçiyor. Abi biçiyor. Bak. Bu kelleyi alıyor, sapı yere bırakıyor. Biz de gezer patosla giriyoruz. Bunun girdiği yere vurup çıkıyoruz. Yani bu bizim işimize güzel yarıyor. Bakın abi güzel biçiyor, temiz biçiyor yani. Bakın. Drone'um olsaydı üstten bir görüntü alırdım da drone'um yok. Yoksa üstten bir görüntü alırdık tarlanın üstünden. Çok güzel olurdu. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın domuzlar buraları hep mahvetmiş. Buralara girmiş. Bakın burada yatmış. Akşam onları bekledim ama kaçırdım yani, beni gördüler, kaçtılar. Çok büyük zarar veriyorlar domuza.
Şimdi biraz da mısıra doğru gidelim. Mısır'ı da size göstereceğim arkadaşlar. Domuzların eştiği yerleri böyle mahvetmişler. Uğur Çağlar'la bu fotokapan çalışmalarını yaptık. Görüntüledim domuzları. Arkadaşlar bakın. Tarlanın ucu bucu yok bakın. Traktörler gözükmüyor. Çok büyük bir tarla ya. Gerçekten ucu bucu yok. Bayağı bir abi biçiyor. Çok güzel biçiyor. Evet, burası da mısır. Arkadaşlar burası mısır. Burası bizim mısır. Maşallah subhanallah çok güzel olmuş. Gerçekten mükemmel olmuş. Şimdi domuzların eştiği yeri göstereceğim. Bakın domuzlar ne yapmışlar buralara. Evet. Domuzlar akşam yine buradaymış. Eşmişler. Yine ben gittikten sonra buraya gelmişler. Bakın arkadaşlar. Bakın domuzlar buraları ne yapmışlar? Mahvetmişler. Bakın eşmişler. Gördüğünüz gibi. Çok büyük zarar verdiler. Bu sene domuzlar bana büyük zarar verdiler. Bakın akşam yine gelmişler. Buraları eşmişler. Yeni izler olduğu için belli oluyor. Maşallah maşallah maşallah. Mısır güzel. Oo, burayı mahvetmişler ya. Bakın burayı ne yapmışlar arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Burayı mahvetmişler. Burayı gerçekten mahvetmişler. Oo, buraya. Burayı deşmişler. Lan domuzlar. Lan domuzlar. Siz bu kadar niye mısıra zıtsınız, bu kadar geliyorsunuz ya? Bakın buralara da vurmuşlar. Mısırın yanı alttan girmiş üstten çıkmışlar arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Bakın ağaçların dibi de yatak olmuş onlar için. Bakın buralarda hep eşmişler. Gördüğünüz gibi. Bakın. Söğütlerin dibinde de yatmışlar ağaçların altında. Söğüt ağaçları.
Bayağı bir zarar. Bakın, bakın buraları. Vurmuş vurmuş kaldırmışlar yukarı. Vurmuş vurmuş buraları kaldırmışlar yukarı. Şurayı da bildiğiniz traktör tarlayı nasıl sürer? Onlar da aynısı yapmış bak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu. Mısır'ı gösterdim. Domuzların eştiği yeri size gösterdim. Gerçekten domuzlar çok büyük zarar veriyor tarlalara. Yulafı da mahvetmişler. Burayı biçtirdik, kurtardık. Çok şükür. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayalım. Ücretsiz yani. Emek veriyorum, çekiyorum. Siz de yani size zahmet linke dokunun arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Dostça kalın, hoşça kalın arkadaşlar.